Uzun bir aradan sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra size kuşları bir göstereyim dedim. Şöyle hava çok güzel. Benim de bir video çekesim geldi. Kuşların keyfi neşesi yerinde. Temizliğimizi yaptık. Kuşların bir son durumunu göstereyim dedim. Şöyle baştan başlayalım arkadaşlar. Kuşlarımız acayip derecede yoruldu arkadaşlar, anlatamam. Çok fazla yavru aldım. Şimdi sıra dinlenmede. Böyle yuvayı açayım. Gördüğünüz gibi dişimiz yatıyor, yavrular var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Dişimiz bayağı bir yıprandı. Ben bunu bir hafta sonra dinlenmeye alacağım. Yavrulara erkek bakacak arkadaşlar. Erkeği güzel bir besleyeceğim, mamasını falan. Yavrulara erkeğimiz bakacak, dişimiz de bir iki ay falan dinlensin. Ondan sonra yeniden yavru almaya devam ederiz. İngiliz kırması takımımıza geçelim. Allah arkadaşlar, bunlar İngiliz mi İngiliz kırması mı tam bilmiyorum da. Hiç araştırmadım da ama çok güzel bir kuşlar, maşallahınızı esirgemeyin. Şurayı göstereyim. Burada da var yavrularımız. Dişimiz de içeride. Yavrularımız da var. Bayağı bir kuş sattım arkadaşlar. Pet Shop'a. Ee, bir otuzdan fazla sattım herhalde. Nisan. Bayağı sattım. Bu ay otuz dediğim bu iki ay içinde arkadaşlar. iki ayda otuz tane yavru sattım. Hepsini bu beş çiftten aldım yavrularda. Ondan önce iki ay önce de bir otuza yakın o zaman da yavru sattım. altmış tane yavru sattım dört ay içinde arkadaşlar ortalama. Yavru kuşumuz arkadaşlar bu. Şu an şu yavru yeme düşer. Belki düşmüştür bile de dursun birkaç gün daha arkadaşlar. Şöyle ısıyı göstereyim. Nem oranı, saat, ısı, şu ikisi de ısı arkadaşlar. Biri şöyle kabloyla yuvanın içini ölçebiliyoruz. Şu an camı açtım arkadaşlar. Hava çok güzel. Ev biraz serinlemiş. Ama güzel yani hava. Yuvayı açalım.
üç tane yumurtası var arkadaşlar. Daha yumurtlamaya devam eder. Albino. Dişimiz albino. Erkeğimiz değil. Yavru da albino değil. D F. Burada güzel bir takımımız da burada var. Şöyle biraz uzaktan göstereyim, izleyin. Bu dişimiz de yumurtlayacak arkadaşlar. Kuşlar durmuyor. Yuvalığı göstereyim. Bakın şimdi. Şuna bakın. Daha da yumurtlayacağım diye uğraşıyor. beş tane yavru var arkadaşlar burada. Şunun rengi bir hoşuma gitti. Ona bir almak istiyorum. Ha. Rengi güzel bir kuş gibi geliyor arkadaşlar bana. Abo bir tane de yumurta var arkadaşlar. Bu ne ara yumurtlamış. Şu sarı erkeğimizi görüyorsunuz. Beyaz. Aynı annesinin renginden şu sağ üstteki yeşil var bir tane daha. Neyse kapatalım burayı da. Gene yumurtlamış arkadaşlar. Anlamadım. Birçok yumurta da burada var daha. Aldım. Şöyle şuraya geçeyim. Erkeğimizi göstereyim. Maşallah demeyi unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. altı yumurta da bunda var arkadaşlar. yedinciyi sekizinciyi de yumurtlar diye tahmin ediyorum. Kendi yaptığım çift arkadaşlar bunlar. Kendi kuşlarım. Kendim eşledim. Biliyorsunuzdur, önceki videolar izleyen varsa zaten biliyorlardır. Şimdi bir de yan tarafa geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir gelelim. Şu karşı tarafta ayna var arkadaşlar. O yüzden orada kuşlar çok gözüküyor. üç tane var. iki gri, bir tane de İngiliz gri erkeğimiz beyaz olan. Grilerin biri dişi, biri erkek. Grilerin dişi olanını beyaza eş yapacağım arkadaşlar. Griler kardeş. O yüzden birbiriyle eş yapamam. Ama beyazla gri'nin birini eş yapacağım. Bir dahaki seneye yeni çiftimizde bunlar olacak arkadaşlar. Maşallah diyelim. Çok güzeller.
Salma kafese attım. Burada rahat rahat büyüsünler arkadaşlar. Yemleri, sular, vitaminleri önlerinden eksik değil. Gördüğünüz gibi. Büyük kafeslere geçelim arkadaşlar yeniden. Evet arkadaşlar, şöyle biraz izleyin. İsterseniz kuşlarımız ne yapıyor? Alttakiler birbirlerini besliyor gördüğünüz gibi. İçinde beş tane yavru var. Yumurtlamış. O nasıl olacak vallahi bilemiyorum arkadaşlar. Dişi de kaç üç dört ağızdır. Ondan da yavru alıyorum. Hiç bozulma yok. Sapasağlam dimdik duruyor gördüğünüz gibi, kanatlarını falan açıyor. Bakın hava sıcak. Serinlemek için. Onun üstünde beyaz erkeğimiz kızgın bayağı bir gene. Yavruyu beslemeye gitti galiba oraya. Dişimiz yuvadan bakıyordu, dışarı çıktı. Kuşlarımız hareketli arkadaşlar yani. Hepsi birbirini seviyor, yerlerini seviyor. Hiçbirinde sıkıntı yok yani arkadaşlar. Videoyu bitirelim arkadaşlar o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.